Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine şirketlerle alakalı önemli bilgiler, önemli kap haberleriyle alakalı bilgi vereceğiz. Daha önceki birkaç videomuzda bunu atmıştık. Arkadaşlardan da olumlu yorumlar, olumlu tepkiler gelince devamını çekelim dedik. Evet, birkaç tane çok özel haberler var. Özellikle Sasa Polyester, Bülbüloğlu Vinç, Aselsan, Kuzeyboru güzel şirket haberleri var. Şöyle Sasa Polyester gerçekten günün flash haberi diyebiliriz. Endeks kapandıktan sonra şirket %700 bedelsiz sermaye artırımı açıkladı. Enflasyon muhasebesi düzeltme farklarından doğan kaynağın sermayeye ilave edilmesi kaynaklı. Yani şirketin sermayesi 5.3 milyardan 42 milyar 500 milyona çıkacak. 37.2 milyar bir bedelsiz sermaye arttırımı. Yani burada şu demek, elinde bir loto olan yatırımcının 8 loto olacak. Yani 100 loto olanın da 800 loto olur. Bu şekilde hesap yapabilirsiniz. Evet, hayırlısı olsun. İyi bir performans bekliyorum açıkçası. İyi bir tepki gelir diye düşünüyorum. Özellikle son dönemde yatay seyreden, hatta aşağıya doğru gelen Sasa hisseler için önemli bir katalizör olacaktır. Evet, Çelebi Hava Servisi ile alakalı bir haber var. Burada hemen bakalım. Endonezya'nın Jakarta şehrinde bulunan şirketin hisseleri satın alıyor. Burada ne kadar, yaklaşık 2 milyon avro bedelle Jakarta'da bulunan Endonezyalı bir şirketin hisseleri satın alınıyor. Devam edelim hızlı bir şekilde. Bülbüloğlu Vinç günün ikinci en iyi haberlerinden bir tanesi. Yani burada sermayesinin %85'ine sahip olduğu Bülbüloğlu Çelik Endüstri Sanayi Ticaret AŞ'nin yurt içinde bir firma ile İskenderun'daki özel endüstriyel tesisinin üretimi ve teslimi için 13.8 milyon dolarlık bir sözleşme. Ben daha önce Bülbüloğlu Vinç'in ihalelerini biliyorum. Genelde 700 bin, 800 bin, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyonu, 4 milyonu geçmeyen ihalelerdi. En yüksek herhalde ihale bu oldu. 13.8 milyon. Daha ben 10 milyona yakın bir ihalesini hatırlamıyorum şirketin. Gerçekten iyi bir haber. Zaten bu sözleşmeden sonra şirket hisseleri tavan yaptı. Kuzeyboru sabah açılışta haber geldi ve bu haberin etkisiyle hisse bir anda tavan oldu. 73.3 milyon TL'lik bir satış sözleşmesi. Şöyle bakalım. Devlet Su İşleri Organize Sanayi Bölgesi İzmir, Kayseri Su, İzmir ve Kayseri Su Kanalizasyon İdaresi olmak üzere 2024 yılı satış hedefine %1.6 ama hisse tavan yaptı.
Bu haberle beraber. Girişim Elektrik GESAN şöyle Ankara Su Kanalizasyon İdaresi yani ASKİ Genel Müdürlüğü Tesisleri Dairesi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen İvedik Pompa İstasyonu çatı tipi GES santrali kurulumu 107 milyon TL'lik bir sözleşmeden bahsetmişler. Bu da gayet güzel bir haber. Gelelim günün iyi haberlerinden bir tanesi de Aselsan tarafından geldi. <coughs> Pardon. Güdüm kitleri Aselfir 500 sisteminin uluslararası son kullanıcılara ihracatına yönelik toplam bedel 35.1 milyon dolarlık bir sözleşme. Aslında bu şöyle, ben araştırdım bunu. Aselfir daha çok uçaklarda ve insansız İHA'larda kullanılıyor. Burada tabii ki insansız hava aracı üreten şirketin yurt dışına bir satışı var. Bu satış sonucunda da Aselsan'ın ürünleri de satılacak olan insansız hava araçlarında kullanılacak arkadaşlar. Tabii ki burada Baykar'ın ürünlerinde kullanacak. Baykar yurt dışı 2 ya da 2 ülkeye satış yapacak. Aselsan'ın ürünleri de bu insansız hava araçlarıyla beraber satışı gerçekleşmiş olacak. Evet, Emek Elektrik dün de bir haber vardı. Bugün de Türkiye'de yerleşik özel bir firma ile 703 bin euro akım gerilim transformatörü sözleşme imzalamış. Hayırlı olsun diyelim. CVK Madencilik tarafından bir haber var. Burada da altın madeni ile alakalı. Şöyle denmiş. CVK Maden İşletmeleri halka arz sürecinde paylaşılan belge ve dokümanlarda yer alan yatırım projeksiyonları kapsamında Sarıalan Altın Madeni projesine devam edilmekte olup şirketimize ait Balıkesir ili Sarıalan mevkiinde altın maden sahasında kurulacak tesisin inşaat işlerine yönelik olarak 2500 ton inşaat demiri alım konusunda yurt içinde yerleşik bir şirket ile anlaşma sağlanmıştır. Siparişin toplam bedeli vergiler hariç 48 milyon TL'dir denmiş. Evet, bugünlük de şirketlerle alakalı haberlerimizin sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz. Sadece videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız yeterli. Herkese bol kazançlar dileriz.